Herkese merhabalar. Beşiktaş transfer haberleriyle karşınızdayız. İlk transfer haberimiz forvet bölgesinden. Siyah beyazlılarda Sergen Yalçın forvet transferi için tercihini yaptı. Aboubakar'ın takımdan ayrılmasından sonra santrafor bölgesinde eksik kalan oyuncunun yeri için Fulham'ın Sırp golcüsü Aleksandar Mitrovic listeye alındı. Fulham'da dört milyon euro maaş alan Aleksandar Mitrovic'in maaşı uygun bir rakama çekilirse kendisiyle sözleşme imzalanması bekleniyor. Sırada sağ bek. Beşiktaş uzun süredir Rosier'in bonservisini almak için Sporting Lizbon'la pazarlık aşamasında. Fransız yıldız için Sporting Lizbon'a yaklaşık dört buçuk milyon euro teklif edildiği gelen bilgiler arasında. Ve Salih Uçan. Prensipte anlaşmaya varılan Salih Uçan'ın ustalık eseri olarak Beşiktaş'ta futbol oynayacağı kesinleşti. Son günlerde kendisinin de transferi teyit etmesinden sonra siyah beyazlı taraftarlarda büyük bir heyecan yaşandı. Bakalım imza ne zaman atılacak? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Herkese